Sus. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Necati.
Ben de yaz hemen.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanlış bardağı seçersin, seçersen ölürsün videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz bardaklarımız var. Arkadaşlar ben şimdi birazdan kardeşimin gözlerine bağlayacağım. Bu bardakların yerlerini değiştireceğim. Kardeşim de herkesin iki hakkı var arkadaşlar. Mesela diyelim ki bu bardağı seçti, içti. Yanlış. Bunu seçti, kazanır. Mesela bunu içti veya şundan içti, kaybeder arkadaşlar. <clears throat> Herkes dört kere oynayacak. En çok kazanan kişi kaybedene kazanan ödül var arkadaşlar. Ödülümüzü de so- videonun sonunda açıklayacağız. Birazdan başlayacağız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldır kafanı.
Hı.
Bir numara mı, iki numara mı, üç numara mı, dört numara mı?
Şimdi üç numara diyorum.
Tamam peki. Evet.
Bir dakika ben seçtim.
Aç ağzını. Kapat. Aç. Kapat. Çek.
Bu ne?
Bilmem, çek. Tamam, bırakabilirsin.
Su muydu bu?
Videonun sonunda görürsün. Evet, şimdi bir karıştırıyorum şeylerin hepsini. Evet. Söyleyin. bir mi, iki mi, üç mü, dört mü? Hangisi?
Ben.
bir mi, iki mi, üç mü, dört mü? Hangi, kaç numara?
Ee, tahminen üç numara.
Sen bilirsin. Aç ağzını.
Hmm.
Kapat. Bekle. Abi ben niye bunu yapamıyorum ya? Yapamıyorum ya. Kapat. Çek. Nasıl?
Güzel.
Evet arkadaşlar. Yağız hemen kaybetti. Sıra bende. Umarım ben kazanırım. Birazdan devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, sıra abimde. Şimdi gözlerini bağladık. bir mi, iki mi, üç mü, dört mü seçeceğiz? Şimdi ben bardakların yerini değiştireceğim.
Arkadaşlar umarım hile yapmaz bu. Çok güvenmiyorum ama inşallah kazanırım. Evet. Değiştirir mi?
Bir dakika, daha değil. Hazır.
Evet.
bir mi, iki mi, üç mü, dört mü?
iki. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi aşağısını.
<laughs> Hadi.
Bu kadar kötü bir şey olamaz. <coughs> Zehir gibi lan bu. Hadi devam edelim. Şunu normal suyu bulaydım bir içerdim kana kana.
Şimdi arkadaşlar ikinci round'a geçiyoruz.
Hadi çabuk hadi, heyecanlıyım. Bu neydi?
Ketçap.
Uf, sanki acıydı lan, ne ketçapı.
Ketçaptı.
Bu acı sosu değil mi?
Evet. Ketçaptı.
Evet, karıştırdın mı?
Karıştırdım. Hazır. Bir mi? İki mi? Üç mü? Dört mü?
Dört. Bismillah, inşallah sudur.
Bir.
Nerede?
Burada alacağız.
Hadi.
Açacağız da iç şunu.
Ney bu?
Bilmiyorum. Ne sosu bu?
Evet arkadaşlar. Ben de galiba kaybettim. Şimdi videoyu durduruyoruz. Durdur kardeşim. Evet arkadaşlar. Şu anda gene geri, gene geri sıra kardeşime döndü. Şu anda kimse kazanamadı. Şimdi ben bardaklarımızın yerlerini değiştireceğim. Bakalım kim kazanacak. Evet, soruyorum. bir mi, iki mi, üç mü, dört mü?
Hı?
bir numara mı, iki numara mı, üç numara mı, dört numara mı? Hangisi?
Üç numara.
üç numara.
Hı.
Görüyor musun yoksa?
Hayır. Aa.
Al. Bakalım bildim. Yeter.
Aa, ne güzel.
Suyu bulmuş inek gibi içiyorsun. Evet arkadaşlar. Vallahi tek de buldu. Çok güvenemiyorum. Acaba gözleri görüyor muydu ama. Sanki gözleri görüyordu ama olsun gene de kazandı. Sıra bana geldi. Ben de kazan, ben kaybedersem kazanan kardeşim olacak.
<clears throat>
Bakalım ondan sonra ödülümüz neymiş. Birazdan gene geri geliyoruz arkadaşlar. Sıra bende olacak.
Evet arkadaşlar, sonra gene abimde. Şimdi abimin gözü bağlı. Bu bardaklardan her yerini değiştireceğim. Umarım görmez.
Değiştirdin mi?
Bir dakika, daha olmadı.
Hadi lan, ne yapayım? Neyi değiştirdin sanki?
Hiçbir şey.
Hadi.
Hazır. Hadi. Bir numaram, iki numaram, üç numaramı, dört numaramı.
Bir.
Hı?
Bir.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam al.
Hadi. Ney bu? Neydi bu?
Bu sarıydı.
Tamam, devam et. Evet hadi. Değiştirdin mi?
Değiştirdim. Bir numara mı, iki numara mı, üç numara mı, dört numara mı?
Dört numara hadi.
He?
Dört numara.
Al ağzını açarsın. Çok
Hadi.
Benim kaydı. Bu neydi? He?
Evet arkadaşlar. Daha demin ben de kazanmışım. İkinci bardağı boş yere içtim ama gene olsun. Şimdi arkadaşlar sıra kardeşimde. Eğer yenilirse kazanan ben oluyorum yani ödülü ben alıyorum. Evet arkadaşlar şimdi soruyorum, bir numara mı, iki mi, üç mü, dört mü?
Değiştirdim mi ki?
Evet.
Şimdi ben kazanacağım.
Düzgünce cevap ver, direkt ver.
Tamam. Direkt dört numara.
Emrin olur, emrine amadeyim. Kaldır kafanı, aç ağzını, kapat. Nasıl? Bir güzel tat geliyor mu?
Hı hı.
Tamam, şimdi karıştıralım. Şundan da yine değiştireyim. Evet, bir mi, iki mi, üç mü, dört mü?
Bir numara.
Emrin olur.
Bir dakika.
Aç ağzını, kapat. Çek. Nasıl bir acı tat geliyor mu? Evet arkadaşlar. Kardeşim oyunu kaybetti. Birazdan tekrar burada olacağız. Kazanan ben oldum. Gene kahramanlar kazandı.
Bu.
Evet arkadaşlar. Kazanan ben oldum. Aramızda kararlaştırdık ödül ne olsa diye. Ben videonun başında demiştim kaybedene silla var diye. Şimdi yiğidin eli tutulmaz. <laughs> Kaybeden bir silliyi yedi.
Os.
Tabii çok sert vurmam kardeşim çünkü. Ya şöyle bir dön. Dön oğlum.
Hayır.
Şöyle ayağı şöyle döndür.
Hayır.
Çok sert vurmayacağım. Merak etme. Gel seveyim daha önce. Şöyle dur. Şöyle dur.
Hayır.
Getir getir. Getir, olmadı olmadı olsun. Olmadı, getir. Arkadaşlar tabi set bulmadım. Bu, bu bir video olsun. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Böyle güzel komik videoların devamını gelmesini isterseniz tek yapmanız gereken abone olup like atmak. Bu benim kanalımda da yeni günüm. İkinci günüm. Arkadaşlar <clears throat> lütfen siz de bana destek verin. Abone olun, like atın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kaybettim.